Arkadaşlar sizlere bir şey demek istiyorum. Bugün hiç mutlu günümde değilim. Az önce her yer bir tuhaftı, bir tuhaftı, ne olduğunu anlamadım. Sizlere şu anda gösteremem. Niye? Çünkü düzeltmeye başardım. O sırada karakterim de gitmiş yani biraz anlayamadım çünkü. Az önce karakter şundaydı. Şu, şu sitedeydi. E baktım bütün modlarımın hepsi o karakterin hangi renkse o karakterin renklerindeydi. Ve ben bunu bir şekilde düzelttim. Yeni karakterimi alıp. Yani bir korktum. E, böyle şaşı kaldım. Ne oluyor diye baktım. Dedim aklımdaki olmasın diye. Çünkü normalde her zaman Herobrine böyle şeyler yapıyor. Az önce ben bu moda girdiğimde ama bir video çekecektim. Tamam mı? Nerede, ta nerede doğdum size göstereceğim size. Şuradaydım. Karakterimde şöyle bir açtım. Her yeri no, her yer böyle kırmızı siyahladım. Ne oluyor? Bir aşağı ineyim. Aşağı indim. Aha, her şey her yer aynıydı. Böyle her yer hepsi aynı yerde. Bir şöyle bir açıdan deneyeyim dedim ve bina aynı yerden kendimi o karakterde buldum ve kesinlikle binada mavi maviydi. Ne olduğunu anlamadım. Daha sonra karakterimi değiştirerek düzelttim. Ama harbiden çok korktum. Oyun gitti diye. Aslında bunun hepsini Herobrine yapmış. Şerefsizin teki. Şimdi diyormuşum. Bak işte diye yanımda çıkıyormuş abi, korktum. Korkuyormuşum bir de. Ay. Neyse. Karakter şunu şöyle koyayım. Yeni bir video çekecektim ama artık çekemem. Korktum. Ee, yani ne olacağını bil, kim bilir yani kimin ne olacağı ya da diyecek bir dakika. Az önce size benim gördüğümü gördünüz mü? Buralar hep her yer simsiyahtı. Bir dakika ne oluyor ya? Arkadaşlar çok şu anda çok tuhaf şeyler oluyor. Bilmiyorum ama inşallah düzelir. Bu arada dünkü attığım videoyu izle, izlemeyen varsa size izleteyim.
Arkadaşlar göre, görebiliyorsunuz ama şu anda yeni sürümünü Edo
Ben bir de YouTube'a bakayım. Çünkü YouTube'a attım o videoyu dün. İyi bakın. İzleyin.
arkadaşlar göre, görebiliyorsunuz ama şu anda yeni sürümünü Adopt Me
Geldim.
Candy e, şey geldi, yeni mod geldi. Çin e, Chinese modu geldi, yani Çin modu geldi. Yani şu anda çok mutluyum. Şunu bir ben bir, bir e, bilmiyorum ama kesinlikle e, Adopt Me oynayanlar size diyorum lütfen ama lütfen şu petleri alın insanlara göstermeyin ya.
Bak yazmışım ki buraya. Lunar New Year modu Roblox Me'ye geldi. Roblox. Bir şey yazmışım.
Ben şu arabaları almak için para biriktiriyorum.
Üç kişi izlemiş. Kişi.
Ve bir araba kaç lira? Hadi bilin bakalım.
Tam tamına iki bin dolar.
Hazır mısınız? üç, iki, bir, tam tamına iki bin dolar. Yani bu kadar pahalı bir araba yani. Ben ne yapayım? Ama alacağım. O yüzden para biriktiriyorum.
Ve o arabayı da aldım. Hatta bugün e, yarın videosunu çekeceğim.
Tek elle süreceğim arabayı tabii de.
Aldığımda paramın otuz üç lira kaldığını da bile göstereceğim.
Şu anda tek tek gidiyoruz.
Bu arada yeni evde geldi. Yeni ev kesinlikle
Bu arada yeni eve aldım. Göstereyim. Karşınızda Çin, Chinese, Çin evi. Yeah.
Çin modu.
Şimdi yeni Çin evimi, evimi aldım. Şöyle bir park edebilirsem edeyim şu arabayı.
O kadar da düzenli park ediyorum ki.
Evet, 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 geri. Şöyle.
Bu arada az önce <laughs> geleceğim bir şey konuşamadım. Bu arada Tavuk Hanım'ın adını da Master koydum çaktırma.
Gidiyoruz. Bu evi merak edenler için söylüyorum. Bir milyon tane odası var.
Aynen var.
Ben ben karıştırıyorum. O yüzden şöyle bir simge yaptım. Karıştırmamak için. Evin içinde kesinlikle eşyalar bulunuyor. Merak etmeyin. Sizin almanıza gerek yok. Eşyalar zaten.
Tipimi yerim.
Bu arada e, buradaki yazana bakmayın.
H D S Meyra Dream Pets B.
Eski Meyra, Meyra.
En sevdiğim en sevdiğim dedim pet B. Niye? Çünkü arılar e, çok çalışkan. Yani çalışkan olduğumuza göre büyük ihtimalle e, bu şey demek anlamına geliyor. Bu video çekenlerin yani ne desek Dream Pets. Ama ben right istiyorum. Right yazamadım. Bak kesinlikle herhangi bir B olur. B. Herhangi bir bir tane B olur. Herhangi bir mega da olur, right da olur, fly da olur. Herhangi bir ama ben sadece ama ben sadece bir B istiyorum. Hem de right. Biliyorsunuz normal Türkiye'de e, şey diyeceğim. Ben e, şey girdiğimde Adopt Me'yi Potion Roblox'a Adopt Me'ye girdiğimde normalde Potion'ların right Potion tam tamına iki yüz elli Robux. iki yüz elli Robux'a normalde gerçekten ne yapılır? Ee, bilmiyorum ama ben büyük bir ihtimalle onu alırdım. Çünkü hayalimdeki bir iksir yani potion. Bu arada şey sallanıyor. Oturduğum koltuk sallanıyor. Şimdi onu da göstereyim. Ay düşüyorduk, dönüyorduk, dönüyorduk, dönüyorduk. Sizlere. Ya bir dur, bir dakika arkadaşlar. Açtım. Hmm. Armut, kol, armut koltuktayım. Yani bu videoyu ben e, yayınladığım gün e, şeydi. Evet bakayım. Tarihini hatırlamıyorum ama. Evet yirmi bir saat önce yani iki gün önce yayınlamışım bu videoyu.
Yok, bir gün önce videoyu yayınlamışım ve tam izlemişiz. Vay anam. Diğer videoları da sizin için izleyeceğim. Bu zamana kadar bir bin bayağı bir video çektim ve bir tane videom yirmi beş izlenme almış. Bak, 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 on beş görüntümü iki yıl önce, yani iki bin on sekiz yıl önce. Görüyorsunuz çok küçüklüğümdeki küçüklük. Hatta ben bu, bu anıları hatırlamak için videoları izledim. Anıları hatırladım çünkü. O zamanlar e, gazete gazetelerde bu kadar bekledi değil mi? Burada bir şarkı söylüyordum bir tane. E, şimdi demeyeceğim. Çok küçük. Senin Mısır bu. Ve çok küçüktüm o günlerden. Meyra Meyra bu makyaj. Canlı yayın. Manyak mıyım ben niye şarkı söylüyorum? Şimdi e, daha sonra bu uygulamaya başladığım günden gün. Bakın ne ta neler çektik. Yani her şekilde zorunlu uyarı videosu kesinlikle. Şimdi şu videoyu izleyeceğiz.
Arkadaşlar sizlere bir haberim var. Yeni karakterimi yapmaya başardım bir uygulama sayesinde. Şimdi onları birlikte göstereceğim ben size. Çıkalım. Gördüğünüz Minecraft P ustası girdiğimizde dediğim gör, gördüğünüz gibi şimdi karakterimi montaj yapacağım.
Ustası. Okuyamadım orada heyecandan.
Of, artık karakterimi değiştirmek istiyorum. Çok sıkıldım bu karakterden.
Oha, gerçek YouTuber gibi konuşmuşum.
Acaba şöyle bir TikTok videosu gördüm, kafasını böyle böyle döndükten sonra böyle
Video durdurdum, şaşırmadın.
bir anda oldu.
Oraya montajlayamadım çünkü. Yok.
Oh, çok güzel oldu. Ay, ben bu karakteri sürekli yaparım. Ay, çok şirin, şuna bak.
Abi ve orada diyecek ki kelime diye. Ay kapıyı.
Ay. Bir dakika arkaya bakacağım. Oha.
Biraz hata var aralarda.
Ay çok şirin olmuş.
Artık rahat özgürlüklerle koşabilirim be. Dediğim gibi şimdi
Uygulamaya bakacağız.
e, size dediğim gibi e, bu uygulamayı hadi bakalım gösterelim. Veriyoruz. Böyle açılıyor dediğim gibi. Şu karakterlere geliyoruz.
Şimdi arkadaşlar açık, açıklamaya ne yazdığımı göstereceğim. Açık açıklama uygulamanın adı Minecraft P Ustası. En baştaki uygulama. Şimdi ben bunu bir de Minecraft şimdi de bunu bir de e, Play Store'da deneyelim. Ben cidden en başta çünkü çünkü ben onu en başta buldum. Ziraat Bankası be. De geç. Benim elim Ziraat Bankası'na değmedi. Bu, bu, evet Play Store. Bilerek ortalama ortalığı geri getiriyorum. Minecraft oyunları yazalım şuraya. Daha sonra şunu bir silelim. P Block Minecraft şey P ustası olalım. Zaten önünde böyle çıkıyor. Mış onu öğrendim şu anda. İyi bir, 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 bayağı bir video uzun sürmüş. Artık yani bir de videonun sonuna geleceğim. Yani bilmiyorum. Şu an direkt görüntümü kaldırdım. Bundan sonra dosyayı boşaltacağız, bekle ya. Umarım videoyu beğenmişsiniz. Like atmayı, abone olmayı, bildirimleri açmayı unutmayın. Size hoşçakalın. Bay bay. Bay bay.